Evet arkadaşlar, şu an Sony Z V bir vlog kamerasını şu an kutu açma yapıyorum. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Yeni kameramız. Evet, içinden ne çıkıyor? Kullanma kılavuzu, garanti belgesi, kayıt belgesi, aksesuarlar, kitabı. Yani şu kadarcık kutunun içinden şarj aleti, bu mikrofon, evet, Z V bir vlogging kamerası. Bunu iki gün önce almıştım. Şarj olayı inşallah pili biraz şeydir. Şimdi bunu buradan açıyoruz. Pilimiz burada. Vallahi arkadaşlar, böyle kutu açma videosu hiç yapmadım. Dolayısıyla e, ben de yeni tecrübe ediyorum böyle bir şeyi. Şimdi burada oklar var. Şu ok, şuradaki oku buraya doğru getireceğiz. Ama ondan önce şunu çıkartmamız gerekiyor mu? Yok. Hologram var burada. Görüyor musunuz?
Şöyle bir hologram. Orijinal Sony e, piliyle ilgili. Bu ok, şu gördüğünüz ok kapağa doğru olacak. Böyle tıklatıyoruz. Ondan sonra buradan kilitliyoruz. Hadi bakalım, bismillah. Aynen böyle açıldı şu an. Şu an bunun tabii kurulumu yapılması gerekiyor. Ee, ben İngilizce devam edeceğim. Ee, saat, bölge ve tarih diyor. Onu da girelim. Şu an biz neredeyiz? Lisbon, Londra. Şu an bizim bulunduğumuz bölge. Tamamdır. Ee, Daylight Saving, buna on diyelim. Yani fazla pil tüketmesin. Saat e, bugün şimdi saat olarak hop, tekrar şunu şöyle yapalım. Ha, aşağı yukarı bugün ayın yedisi, tarih Ocak iki bin yirmi bir ve saat şu an on sekiz otuz üç. on sekiz otuz dört şu an tam olarak. Ee, tarih formatı day, month, year, gün, ay ve tarih, yıl olarak. Tamam, böyle istiyoruz. Bunu enter yaptık şu an. Imaging Edge demiş. Ee, bunu Sony'nin uygulaması var. Onu indireceğiz. Evet, şu an kamera açıldı. Tabii içinde kart olmadığı için bakın şöyle. Kart olmadığı için tabii şu an kart yok diyor. Ee, mikrofon gördüğünüz gibi burada üst tarafta. Seyrettiğim videolarda dışarıdaki ses olayı çok iyi. Yani ayrıyetten bir mikrofon takmaya gerek yok diyorlar ama takılma imkanı var. Çünkü e, bir bağlantısı var. Eğer rüzgarlı havada kullanmak için şu demin gösterdiğim e, bu kedi kuyruğu dedikleri, yani e, bunu buraya takabiliyorsunuz şu şekilde. Şöyle önümden alayım.
Bunu buraya takıyorsunuz ve şu an bu rüzgar almıyor mikrofona. Böyle bir e, sistem yapmışlar. Gayet de güzel. Zoom olayını şu an ben size nasıl gösterebilirim? Şöyle görebiliyor musunuz? yetmiş milim. E, şu an yetmiş milim olarak şurada da bir kameramız var. yetmiş milim olarak lensi. Bir de vloggerlar için en güzel olayı bunun bu şekilde ekranın yana çıkması. Yana çıktığı için kendinizi bu şekilde görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim ben size. Bunu bu şekilde ters de çevirebiliyorsunuz. Pardon, şöyle çevirelim. Şu şekilde kullanalım. Fokusu açalım. İşte kart olmadığı için şu an resim çekme imkanı olmuyor. Evet, yani daha bunun kullanımını daha bilmiyorum tam olarak ama e, videolarda seyrettiğim bilgiler gayet iyiydi. Şu an vlog kameraların içerisinde en iyi kameralardan bir tanesi deniyor. Dolayısıyla benim de bir kamera, yani GoPro sekiz, <laughs> sekiz var, beş var. Şu an zaten beşte burada çekim yapıyor gördüğünüz gibi. Ee, şu an elimdeki de zaten sekiz. Ama dışarıda rüzgarda sorun yaşıyorum sekizle. Dolayısıyla e, bende Canon D yedi yüz markası vardı. O da çok ağır geliyor vloglar için. Ben de böyle bir şey düşündüm. Tabii imkanım oldu. İngiltere'de bunun fiyatı yedi yüz sterlin. Bunun bir de ben e, ayaklığını aldım. Ayaklık e, yukarıda şu an. Bu network ayarından bütün çektiklerinizi direkt telefon <laughs> telefonunuza atabiliyorsunuz.
Wi-Fi ve Bluetooth ayarlı. Lokasyon ayarı var. Bunlar tekrar oynama ayarları. Burada da ekran ayarlarını yapabiliyorsunuz. altı tane setup var. Burada da kendi ayarınızı yıldızlayabiliyorsunuz ve ondan sonra tabii kaybolmasın diye orada evet menüyle geri çıkıyoruz. Evet, yani şu an dediğim gibi böyle bir ürün açma olayını ilk defa yapıyorum ve e, pek tecrübem yok ama farklı bir video olsun dedim. Sizlere bundan sonra çekeceğim ekipmanı göstereyim dedim. Şu ana kadar ekipmanlarım dediğim gibi böyle kısa bir çekim yapayım dedim. Şimdi bu video montajı bakalım inşallah güzel olur. Evet arkadaşlar, çok teşekkürler izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi ilk defa böyle bir ürün e, tanıtım videosu çekiyorum. Yeni e, kameramın. Dolayısıyla beğendiyseniz lütfen e, beğeni atmayı unutmayın ve yorum isterseniz yorumda yazabilirsiniz düşüncelerinizi. Şu an İngiltere'de karantina olduğu için dışarı çıkamıyoruz. E, imkan bulduğumda ilk de hemen çıkıp e, bu kamerayı denemek istiyorum. Ve size canlı canlı göstermek istiyorum neler yapabiliyor bu güzel makine. Evet, herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.